Ee, öncelikle Malatya Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi'nin düzenlemiş olduğu e, geleneksel sokak oyunları e, camimizde düzenlendi. E, öncelikle Büyükşehir Belediye'mize ve Kent Konseyimize teşekkür ediyoruz. E, çocuklarımız eğlendiler. E, bu tür faaliyetlerin, programların devam etmesini istiyoruz, temenni ediyoruz. E, çünkü bu çocuklarımızı e, daha motive ediyor. Çocuklarımız bu e, eğlencelere katıldıkları sürece camiye daha bağımlı, daha e, istekli, daha heyecanlı geliyorlar. İnşallah e, çocuklarımızın bu heyecanlarını kaybetmemeleri adına bu tür faaliyetlerin, programların devam etmesini temenni ediyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Öncelikle e, camimize hoş geldiniz diyorum Kent Konseyi olarak. Bu yaz dönemi öğrencilerimize hakikaten e, unutulmaz bir gün yaşattık. Eski oyunlarımızdan bilye olsun, topaç olsun, ondan sonra futbol olsun, kızlarımıza ip atlama olsun gibi değişik etkinlikler oldu. Takva Camii adına hepinize teşekkür ediyorum.
Battalgazi Müftülüğü Necati Gökerkek Kur'an Kursu hafızlarımız için bugün Kent Konseyi'nden arkadaşlarımız geldi. Gençlerimiz burada çok güzel bir şekilde eğlendiler. Topaç eğitimi alıp, top gelip bilye eğitimi, eski yöresel oyunlarımız nasılsa burada uygulamalı bir şekilde arkadaşlar bize yardımcı oldular. Çok memnun olduk. Allah razı olsun kendilerinden. Bu işlemin inşallah devam etmesini canı gönülden istiyoruz, bekliyoruz. Çok güzel yani. Bu bunları biraz daha geliştirip biraz daha daha yönlü bir şekilde daha ileri bir zamanlarımızda bunu daha güzelleştireceklerinden eminiz. Kent Konseyimize, Battalgazi ve Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyor. Allah razı olsun. Teşekkürlerimi bildiriyorum. Sağ olun.
Çilez Aksa Camii ve Kur'an kursunun, kursunun e, imamı olarak Malatya Kent Konseyi'ne teşekkür ederiz. Unutulmuş geleneksel çocuk oyunları, sokak oyunlarını yeniden canlandırdılar. Öğrencilerimize ve bizlere hatırlattılar. Bunlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Bunların inşallah devamını bekleriz.
Bugün bize misafir olan, buraya gelen Kent Konseyi'ne çok teşekkür ediyoruz. Ee, bize kültürümüzden gelen oyunları hatırlattıkları için ve bu tür projelerin devamını da sizlerden bekliyoruz inşallah. Her zaman bu tür projelerde beraberiz inşallah.